Enerji Günlüğü'nden merhaba. Bugün on bir Nisan iki bin yirmi beş. Dünyadan ve Türkiye'den enerji haberleriyle karşınızdayız. Ben Nilgün Mete. Sakarya gaz sahasında yeni üretim rekoru. Türkiye'nin Karadeniz sularındaki büyük doğalgaz keşfi olan Sakarya gaz sahasında üretim günlük sekiz nokta sekiz milyon metreküpe ulaşarak yeni bir rekor kırdı. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar günlük sekiz nokta sekiz milyon metreküpe ulaştığını belirterek Türkiye'deki üç nokta sekiz milyon hanenin doğalgazını kendimiz karşılar hale geldik dedi. Akaryakıt ürünlerinden benzinin litre fiyatına üç gün içinde iki kez indirim geldikten sonra bu geceden itibaren seksen iki kuruş zam geliyor. Buna göre on iki Nisan iki bin yirmi beş tarihinden itibaren geçerli olmak üzere benzinin litre fiyatı İstanbul Avrupa yakasında kırk dört lira dokuz kuruş, Ankara'da kırk dört lira altmış altı kuruş olacak ve İzmir'de de kırk beş lira üç kuruş olarak uygulanacak. Yapay zeka kaynaklı enerji talebi dört kat artacak. Uluslararası Enerji Ajansı'nın çalışmasına göre yapay zeka destekli veri merkezlerindeki elektrik talebinin iki bin otuz yılına kadar dört katından fazla artması bekleniyor. Rapora göre veri merkezlerinin enerji ihtiyacı iki bin otuz yılına kadar yüzde yüz otuz artarak dokuz yüz kırk beş terawatt saate, yani Japonya'nın bugünkü elektrik tüketiminden biraz daha yüksek bir seviyeye ulaşacak. C V Enerji yaklaşık dokuz yüz elli milyon T L'lik yeni ekipman satışı gerçekleştirmek üzere anlaşma imzaladı. Şirket anlaşma konusu güneş panellerini iki bin yirmi altı yılının ilk çeyreğinde teslim edecek. Yeni sipariş şirketin iki bin yirmi dört yıl sonu hasılatına oranla yaklaşık yüzde dokuz olumlu etki yapacak. Polat Enerji, Geycek Rüzgar Enerji Santrali'ne kırk altı nokta altı megawatt kapasiteli hibrit güneş enerji santrali kurulumunu tamamladı. Yardımcı kaynak güneş enerjisi santrali elektrik üretmeye başladı. Kırşehir Geycek Santrali'nin toplam kurulu gücü iki yüz on dört nokta altı megawatt'a ulaştı. İGDAŞ'a yeni genel müdür. İstanbul Gaz ve Doğalgaz Dağıtım Anonim Şirketi'nin genel müdürlük görevine İ B B İştirakler Perakende Grubu Başkanı Nihat Narin getirildi. Narin yaptığı konuşmada vatandaş odaklı kamu hizmeti anlayışının kararlılıkla süreceğini vurguladı. Consus Bahamalara elektrik tedarik edecek. Consus Enerji Bahamalar topluluğunda yapacağı gaz ve güneş enerji santralleri yatırımları ile iki adaya yirmi beş yıl süreyle A B D doları bazlı birim fiyattan elektrik verecek. Sırada petrol fiyatları var. Küresel ticaret savaşı ham petrol fiyatlarının düşük seyrini destekliyor. Piyasalarda Brent'in varili altmış üç dolardan, Batı Teksas tipi petrol ise altmış dolardan işlem görüyor.
Bültenimizin sonunda spot elektrik fiyatlarına göz atıyoruz. Spot elektrik piyasasında on iki Nisan iki bin yirmi beş için megawatt saat başına kesinleşmemiş ortalama piyasa takas fiyatı iki bin sekiz yüz yirmi üç lira yirmi bir kuruş olarak belirlendi. Maksimum fiyat saat yirmi yirmi bir aralığı için üç bin dört yüz lira, minimum fiyatı saat on iki on üç dilimi için bin sekiz yüz altmış dört lira doksan dokuz kuruş oldu. Enerji Günlüğü tarafından hazırlanan Enerji Bülteni'ni dinlediniz. Hoşça kalın.
Yapım Enerji Günlüğü. Yayın Yönetmeni Mehmet Kara. Haber Müdürü Sabiha Kötek. Editör ve Teknik Yapım Mehmet Dayıoğlu. Spiker Nilgün Mete.